Merhaba değerli arkadaşlarım, kıymetli dostlarım. Ben İstanbul Beykoz Çayırı'nda pazardayız arkadaşlar. Pazara geldik. Pazara gelmişken de kesinlikle buradan köfte ekmek yiyoruz. Buranın köfte ekmeği çok lezzetli oluyor. Ablamıza da çok güveniyoruz. Kendisi çok temiz, titiz çalışır. Köfte ekmek yemediğimiz zaman ablaya ihanetlik yaptığımızı düşünüyoruz. Ablacığım bu buranın adı ne abla?
Beykoz Çayırı. Halk Pazarı.
Ne kadar? Halk pazarı. Ne kadar köfte ekmek?
otuz lira.
otuz lira.
Ayran ile beraber.
Çeyrek mi oluyor?
Yok, yarımı.
Yarımı otuz lira.
otuz lira.
Ayranı
Ayranla kırk beş lira. Kolayla elli lira.
elli lira.
Pardon. elli lira. Evet, elli lira.
elli. Nasıl işler var mı?
Çok şükür elhamdülillah.
Bir de hayat pahalı diyorlar.
Dostlarım, arkadaşlarım.
Hayat pahalı diyorlar ama hiç de pahalı değil herhalde.
Ya çalışırsan hayat pahalı değil.
Evet.
Tutmasını bilirsen kıymetini bilmek lazım.
Değil mi? Evet.
İşimizin değerini, kıymetini bilmek gerek.
Aynen öyle. Allah bereket versin. Allah bol kazanç nasip etsin. Evet, siz
Biz şu anda köftemiz çok meşhurdur.
Misafir olarak geldim.
Bu yenge hanımla biz daha önce de tanışmıştık, tamam mı?
misafir misiniz?
Arkadaşımızdan dolayı. Ondan geldik, o arada biz de yardım ettik ona. Bir eski mesleğimde biraz da köfteciydik. Yaylalarda biz köfte satarız.
Özledin de.
Çok e, meşhurdur. Ama
Nerelisiniz siz? Trabzonlu mu?
biz Trabzonluyuz. Trabzon, Tonyalıyız. Aynı zamanda bizim orada köftesi de tabii ki e, meşhur. Akçaabat köftesi de bundan eşdeğer sayılır.
Evet, evet. Akçaabat köftesi meşhur.
Yani düşen olursa bu tarafa e, Beykoz'dan, o çayırda gelip burada köftesini yiyebilir. Ağız tadıyla beraber.
İnşallah şey. Ablacığım sen nerelisin?
Karadeniz.
Bak var ya, kesinlikle bir şey çekiyor beni buraya diyorum yani.
Değişmez.
Ben de Karadeniz'de olduğum için herhalde ben hep bu tezgahı arıyorum gözüm.
Değil mi?
Karadeniz'de özü ve sözü bir insanlar yani. Çok şey etmez.
Evet, Karadeniz merttir. Toprağımızı severiz.
Evet, aynı.
Ee, ta- Karadeniz'e gidince de kesinlikle Akçaabat'tan köfte yiyoruz.
Akçabat'ta tabii mutlaka.
Meşhur yiyoruz.
Tabii meşhur.
Oranın yaylası nereye gittim ben? Uzungöl'e gittim. Ayder Yaylası'na gittim.
Evet.
Manastır'a gittim.
Manastır.
Sürmene Manastırı'na. Daha da başka yaylaya gitmedim.
Bizim Kadıralak yaylamızda var da orası çok
Evet.
Bir de Hamsi Yaylası mı var?
güzeldir.
Bir şey var. Ham
Hamsiköy, Hamsiköy yaylası var.
Hamsimiz de çok meşhurdur.
Evet, orasını da çok
Evet.
Ee, Murat
anlatıyorlar.
Hamsi festivalimiz vardır.
Vardır. Neler var neler ama
Evet.
var yani.
bu sene
Karadeniz yaylaları şeyleri bitmez yani.
şimdi gideceksin ama.
Biraz daha bu sezon daha bir yedinci ay, yedinci ay Haziran'dan sonra daha şey olur.
Haziran. Daha yayla şenlikleri falan oluyor.
Şenlikler falan yavaş yavaş başlamaya başlar.
Peki siz burada mı kalıyorsunuz, yazın gidiyor musunuz?
Biz şu anda gideceğiz. yirmi gün sonra, on beş gün sonra gideceğiz.
İyi, hadi bakalım hayırlısı. Biz de fındığa geleceğiz.
İnşallah.
İnşallah.
Bak arkadaşlar diyor yazmadan diyor.
Şimdi
Şimdi memnun vardı diyor.
Hmm. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi afiyet olsun.
Sağ olun.
Evet, teşekkür ederiz.
Bizim şimdi YouTube kanalımız var.
Evet.
Siz abladan memnun musunuz?
Biz biz sürekli hep geldiğimizde ablalar sürekli buradan.
Çok. Yani olmazsa almıyorum.
Kesinlikle değil mi?
He.
Ben de diyorum bu hep
Aradım bugün.
Hep şey yani hep güvenilir bir şey
buraya gelirim.
Aradım bulamadım da bekledim burada.
tanıyoruz sürekli. Sürekli tanıdığımız için hatta görmedik sonra geldi tam emin
Bekledim
Ha, evet.
olduk.
burada.
Biz de nasıl, ben de biliyor musun? Buraya gelince hep buraya geliyorum.
Evet.
Alıştım.
Karadenizliymiş kendisi. Ben de Karadenizliyim.
Evet, evet, evet.
Ondan kan çekiyorum. Siz nerelisiniz?
Evet, biz de Karadenizli, biz de Kastamonluyuz.
Hmm, iyi güzel.
Çok memnunuz. Temiz bir de.
Hı.
Evet temiz. Bir de sempat, sempatik,
Tavsiye ederim herkese.
Evet. Hı hı.
Evet, güler yüzlü.
sevimli, müşteriye nasıl davranacağını biliyor. E siz de o zaman da benim kanalıma abone olursunuz herhalde.
Oluruz.
Öğrenelim.
Öğreniriz.
Yusuf gel. Gel. Gel gel bir dakika.
Yok. Öğreniriz tabii.
Hı, ne isim ne?
Müzeyyen Aydın diye. Ben şimdi arkadaşlar sizlerle pazarın içinde dolaşırken tekrar beraber olacağım.
Tamam.
İki kişi bulmuşum, abone edeyim kendime. Şimdilik hoşça kalın, bizimle kalın. Evet arkadaşlar, pazarımıza gelmiş olduk. Şu anda çiçekçideyiz. Bu hafta çiçek almayacağım. Geçen hafta çok çiçek aldım arkadaşlar. Güzelliklere bir bakar mısınız? Aman Allah'ım, orkideye bakın. Hmm. Muhteşem. En çok sevdiğim renk. Evet. Evet arkadaşlar, papatyamız, ayçiçeğimiz muhteşem. Evet arkadaşlar, çiçeklerin tanesi otuz beş lira. Evet, otuz beş lira değil mi? Ne kadar çiçekler?
otuz beş lira.
Evet arkadaşlar, otuz beş liraymış. Karşı tezgahta domates, biber fidesi. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Şunlardan alacağım. Bugün de bunlardan alayım. Evet arkadaşlar, çiçekler devam ediyor. Güllerimiz.
Hmm, küpelerimiz. Küpeli çiçeklerimiz arkadaşlar. Biz bunlara patates gülü diyoruz. Kırmızı, sarı.
Evet buyurun.
Evet arkadaşlar, saksılarımızda çileklerimiz. Arkadaşlar sessiz konuşuyorum. Utanıyorum birazcık. Hmm, karanfillerimiz.
Buyurun.
Sardunyalarımız. Arkadaşlar. Karşıki tezgah. Arkadaşlar. Köylülerin getirdiği sebzeler satılır oralarda. Bakacağız. Sanırım bu kabak. Dolmalık biber. Fidesi beş lira. Domates. Domates. Devam ediyoruz. Arkadaş tezgah açmış. Çamaşır satıyor. Bizim maşallah. Evet, gidelim bakalım daha neler var arkadaşlar, bakalım. Oo, biberler, fideler, bahar gelmiş, çiçekler. Sadece gözüm çiçekleri görüyor arkadaşlar. Başka bir şey değil. Muhteşem. Hepsi birbirinden güzel değil mi arkadaşlar? Ne kadar çiçekler?
altmış lira hanımefendi.
altmış lira. Evet.